For everything that I hold, everything that I fear, I couldn't breathe at all without her. I barely breathe when she's
Selamlar, sevgiler kankalarım, videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz armorlar, yani zırhlarla alakalı bilgiler vereceğim. Yalnız konumuza geçmeden önce abone değilsen kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Bir de destek olmak için bana videoyu beğenebilirsin kankam. Çünkü bu aralar videolardaki <laughs> beğeni sayısı biraz düştü sanki, bilmiyorum, hayırdır ya. Böyle biraz beğenilere tıklayalım dostlar. Sebebi de şu, hani moral motivasyon, başka bir şey değil yani. Başka YouTuber'lar gibi böyle 200 bin like gelirse diye bir şey yapmıyoruz sonuçta. Neyse. Bir de açıklamalarda iletişim adresleri var. İsteyen Discord'a falan gelebilir. Orada Instagram'ım da var. Merak eden bakabilir Instagram'dan. Yani Discord'dur, Instagram'dır. Orada açıklamalar da var. Şimdi konumuz dediğim gibi zırhlar. Zırhlara bugün değineceğiz. Hangi zırh daha iyi, hangisi daha kötü? Bu tabii kişiye göre değişebilir veya oynadığınız maçın tarzına göre değişebilir ama ben tercih ettiğim zırhı da söyleyeceğim bu arada. Şimdi şöyle ekrana bir görsel vereyim. Bunu da götümden uydurmayacağım tabii bunları söylerken. Oyunun kendi paylaştığı bir görselle bunu size açıklayacağım. Evet, şimdi şuraya koyayım dostlar. Önce şu sol tarafı bir anlatayım. Ondan sonra sağ tarafa geçeriz. Şimdi öncelikle bu şöyle 4 tane bir hani sınıfımız var. 4 böyle klasımız var diyelim. V serisi, L serisi, S serisi, A serisi diyelim. Şimdi bunların hepsinin gördüğünüz gibi bir özellikleri var. Öyle tıraştan bunları yapmamışlar. Ha bir de şunu hemen hemen ekleyeyim arkadaşlar dipnot olarak. Adamların yaptığı açıklamanın başında şöyle bir şey yazıyor. O benim dikkatimi çekti. Diyor ki mevcut versiyonda, bak mevcut versiyonda bunlar bu şekilde diyor. Bunu belirtmiş. Yani bu ne demek? Yani benim anladığım şu. Önümüzdeki sezonlarda falan ne bileyim yeni bir zırh gelebilir. Yeni zırh gelmezse belki bunlar kendi aralarında değişime uğrayabilir. Dönüşüme uğrayabilir. Hani buff gelir, nerf gelir, anladın mı? Çünkü mevcut versiyonda diyor. Demek ki ilerleyen versiyonlarda bu değişebilir anlamında ben bunu anladım. Onu da söyleyeyim. Neyse. Şimdi V4 Armor altına da yazmış zaten. Diyor ki V4 Armor Defense Max diyor. Yani burada dayanıklılığı <laughs> en dayanıklı zırhlı bu işte kanka. En dayanıklı zırh. Hani dayanıklılık istiyorsan, daha bunu söyleyemiyorum, neyse takılmayın buna. Dayanıklılık istiyorsan <laughs> V serisi armor giyeceksin kanka. Yani biz burada dörtlerden bahsediyoruz. Yani 4 seviyeden bahsediyoruz ama 5 olur, 6 olur. Yine aynı şekilde bu değişmiyor. V serisi armorlar en fazla şeye sahip. Dayanıklılığa sahip.
İkinci sırada 4L armor var diyor. Bunda da Mobility Max diyor. Yani bize bu mobilite veriyor. L serisi armorlar. Ne demek bu mobility? Yani işte hareket kabiliyetimizi arttırıyor. Daha fazla böyle daha hızlı koşma falan. Anladın mı? Bu şimdi V4 4V armorla 4L armor'u kıyaslarsak şöyle söyleyeyim. Mesela V serisi armorlar ergonomi daha da düşürüyor aşağıya. Ergonomi ve hareket hızını aşağıya düşürüyor. Tabii karakter daha ağırlaşıyor. Çünkü zaten 4V armorlar daha ağır. Kilo olarak daha ağırlar L serisine göre. Burada L serisini tercih ederseniz dediğim gibi hareket kabiliyeti ve mobilite veriyor. 4S armorlar burada altında yazmış, diyor ki Cost Performance Max. Yani bu şey demek, fiyat performans ürünü. <laughs> Hani telefonlarda vardır ya böyle kanka, Xiaomi'lerde falan. Hani daha ucuzdur ama performansı da böyle iyidir, idare eder. Fiyatına göre iyidir dersin. Bu zırhımız da bu şekilde fiyat performans zırhı. Yani bu olayı bu bunun. Onun haricinde en altta bir 4A zırhımız var. Bu da zaten burada diyor ki no level restrictions. Restrictions diyor. Yani burada diyor ki level gerekmez diyor. Şimdi yukarıdaki 3 zırh da belli seviyelerde açılıyor, level'larda açılıyor. Sadece 4A armor level istemiyor. Ama tabii başka bir şey istiyor. O da işte Judas'ın görevlerini yapmanız lazım. Onlara değineceğiz. Şimdi zırhlarımız bu şekilde. Sağ tarafa geçtiğimiz zamansa burada sağ tarafta bize zaten anlatıyor. Burada mesela diyor ki en başta price diyor. Yani ödeme. Şimdi price'da gördüğünüz gibi en üstte 4V zırh var. Çünkü pahalı. En pahalısı 4V zırh. Aynı zamanda en dayanıklı olan zırhımız bu. Altında 4L var. İkinci sırada yani pahalılıkta ödemede. Sonra 4A ve 4S geliyor. Fiyatlandırma bu şekilde. Yanında debuff diye bir şey var. Şimdi bu debuff'ı buraya niye yazmışlar? Ben anlamadım. İşte debuff genelde bu MMO oyunlarında falan daha çok kullanılıyor. Bu skill'lerle alakalı falan. Yani bunu ne amaçla buraya yazdıklarını ben çözemedim. Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunu anlayan varsa yorumlara yazsınlar. Şimdi normalde Türkçe'ye çevirdiğim zaman debuff zayıflatmak anlamında kullanılıyor. Veya şöyle söyleyebilirim. Hani buff biliyorsunuz, hani buff geliyor silahlara falan ya oyunlarda. Başına bunu debuff diye söylersen bu da bunun hani buff'ı silme anlamında da kullanılabilir. Burada açıkçası ben bunu çok anlayamadım. Şey gibi düşündüm. Hani dezavantajı. İşte zırhın dezavantajı mı gibi düşündüm. Burada 4V maksimumda hani dezavantajı fazla mı acaba? Çünkü ağır.
Ergonomiyi alıyor, mobiliteyi alıyor. Hareket hızını düşürüyor falan. O açıdan dezavantajları fazla olduğu için mi böyle koymuşlar bilemedim. 4L çünkü bak 4L daha düşük barı burada. Yani çünkü 4L mobilite falan veriyor. Bilemedim yani ben bunu açıkçası çok anlayamadım. Ne anlamda kullandı? Ya bu oyun gerçekten beni sinir ediyor. Hem oyun İngilizce, Türkçe getirmediler. Bir de üstüne üstlük saçma sapan İngilizce kullanıyorlar. Hani oyun içi görevlerde de böyle. Tuhaf tuhaf İngilizce kelimeleri böyle tercih etmişler. Daha kolayını tercih etmek yerine böyle hiç kullanılmayan saçma sapan kelimeleri falan tercih ediyorlar. Enteresan ya. Neyse geçelim bu <laughs> debuff'ı. Altında durability var. Yani bu işte dayanıklılık. Zaten gördüğünüz gibi 4V en üstte. En altta bak dayanıklılık olarak en altta 4S zırhlar var. 4S dediğimiz zırhlar fiyat performans ürünü dediğimiz zırhlar aslında. Bu en altta kalmış. Yani dayanıklı en düşük bu. 4A bile bundan yüksek. Enteresan. 4A çünkü level istemiyor. Görevle açtığımız bir zırh. Ki ben bu 4 seviyesini değil ama 5 seviyesini çok kullandım bu A serisinin. Neyse. En sonunda da şey var. Difficulty of the getting diyor. Bu da işte hani alma zorluğu, zırh alma zorluğundan bahsediyor. Zaten işaretlemiş 4V, 4L, 4S. Bunları diyor 21. hani level 21'de açılır diyor bunlar. Bunları 4 serisini level 21'de açarsın diyor. 4A sadece level istemiyor ama Judas'ın görevini yapman lazım diyor. Bu da bu şekilde. Şimdi şöyle gelelim. Dur buraya değil. Şeye gelelim. Şu Heidi'nin mağazasına gelelim. Burada armorlara tıklayalım kanka. Şimdi şöyle bir bakalım. Bak şimdi. Örnek veriyorum. 4V armora tıkladım kanka. 123.000. Tamam mı fiyatı? Zaten en pahalısı V serisi. Burada bak 8,5 kilo bu. Bu zırh 8,5 kilo. Eksi 6 ergonomi ve movement speed diyor. Yani işte hareket hızını da eksi 6'ya düşürüyor. Şimdi gelelim mesela L serisine. L serisi bak eksi 4'te. Burada L serisi eksi 4'te kanka. Yani biraz daha şey. Bu arada buradaki sayılara bakacak olursak hani burada 4. seviyede biraz bu sayılar az düşük ama yukarıda seviyelerde daha fazla. Mesela şimdi 6V'ye baktığınız zaman armora bak eksi 12 veriyor ergonomiye. Yine hareket hızına yine eksi 12 veriyor.
Bir de şimdi şeyi düşün. Elindeki silahın da ergonomisi düşükse sıkıntı biraz. Anladın mı? Yani tamam, zırh dayanıklı. Sağlam zırh. Bak 165 burada. Mesela L'ye şeye bakalım. Bir saniye. L'ye bakalım. Bak bunda 160. S'ye bakalım 150 mesela. Anladın mı? Bunda 165 ama ergonomi ve hareket hızını çok düşürüyor. Dediğim gibi silahın da mobilitesi düşükse, ergonomisi düşükse böyle karakter bayağı bir ağırlaşır. Hani burada bir dezavantaj söz konusu. Onu söyleyeyim. Aslında L serisi tercih edilebilir bir şey gibi geldi bana. Zırh gibi geldi. Çünkü 160 veriyor burada. Bunda 165 veriyor. Bak bunda şimdi ergonomi eksi 7. Onda eksi 12. Burada tercih yine tabii size kalıyor. Bilemedim. Çok bir fark yok çünkü hani dayanıklılık olarak. Bu 13 kilo, bu kaç kilo? 11 kilo. Bu zırh. Yani L serisi bana bir tercih edilebilir gibi geldi. Kasklara bakalım kanka. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Kasklarda bir şey değişmiyor. Aynı. Yani bu zırhtaki mevzu neyse aynı şekilde kasklarda da o şekilde, yani seriye göre. Şimdi burada 6V kaskımız var. 7, eksi 7 veriyor. Dayanıklılığı da 50'ymiş bunun. Burada 6L 42. Şeyde ergonomisi de eksi 5. Bunun eksi 7. Bak mesela kaskta kanka V serisi tercih edebilirsin. Hani şöyle bir envanter yapılabilir. Maça şu şekilde girebilir mesela. Kaskını kanka V serisi alırsın. Tamam mı? V serisi alırsın. Çünkü çok bir fark yok. Dezavantaj olarak L'ye göre. Çünkü bunun dayanıklılığı güzel. 50 veriyor. Bunu alırsın. Ama zırh olarak da mesela L serisi bir zırh alırsın. Kaskın V serisi olur. Zırhın L serisi olur. Çünkü burada dayanıklılığı 160. Mobilitesi falan gayet iyi. Şeye baktığımız zaman 12. Yani mobilite, ergonomi, hareket hızı eksi 12'ye kadar düşüyor. Burada bayağı bir fark var. O yüzden zırh olarak L, kask olarak da V alınabilir. Onu söylemiş olayım. Ha, benim üzerimde şu an ne var? Benim üzerimde ikisi de V serisi arkadaşlar. İkisi de en dayanıklı, bir de en pahalı şeyler bunlar. Bir de bu. Ha, şeye bakmadık. Ya siz görmüşsünüzdür. Gerçi de ben şu an bir bakmadım. Ben de bir bakayım lan.
Parasına bakalım kanka. Şimdi mesela burada bakalım L ne kadar bu? Ha, burada yazıyormuş. 655.000. Baya pahalı lan. 655.000 kanka L armor. 600 aynı lan fiyatları. Aa, fiyatları aynı burada. Nasıl oluyor bu? Fiyatları birebir aynı. Kaska bakayım. 341.000 V serisi, L serisi ne kadar? O da aynı. Fiyatları aynı bunların kanka. He tamam, okey tamam. Görseli tekrar buraya koyayım. Siz de bakın. Tamam, ödeme zaten price aynıymış. Yani V 4V ile 4L ikisinin de hani ödeme olayı aynı. Doğru, fiyatlar aynı kanka. V ve L <laughs> aynı fiyata sahip. Burada işte dediğim gibi tamam o zaman. Fiyatta sıkıntı yoksa kask böyle şey alınır. Kaskı V serisi alırsın. Yeleği L serisi alabilirsin. Mobilite, işte ergonomi, hareket hızı açısından. Ha, diğerlerine gelecek olursak S serisine ve A serisine, ya bunlar zaten biraz daha zayıf kalıyor. V ve L serisine göre biraz zayıf kalıyor. Aslında burada tercih edeceğimiz iki seri oluyor burada. Baktığım zaman tercih edebileceğimiz iki seri var. Birisi V serisi, birisi L serisi. Ha, paraya bakacak olursak kanka en ucuzu S serisi oluyor burada. Paraya yönelik hareket edeceksek hani atıyorum rank moduna girdin, üstünde bir yelek olsun, yeleksiz girmeyeyim diyorsan, öylesine bir yelek takınayım diyorsan S serisi alacaksın o zaman, doğru. Aga ben full gireyim dersen ya V ya L'ye takılacaksın. Daha fazla boş yapmayayım kankalar. Video bu kadar olsun. Yeni videolarda görüşürüz. Bir de oyunun Discord'unda yeni bir açıklama geldi. Bu hani iletişimle alakalı, bizle iletişime geçin, İstediğinizi sorabilirsiniz falan tarzında bir şey paylaşıldı. Ona bir bakacağım. Duruma göre bir Türkçe dil desteğiyle alakalı bir şeyler sorabiliriz. Ona göre bakarız yanıtları ne cevap veriyorlar diye. Neyse, uzatmayayım şimdi videoyu. Yeni videolarda görüşürüz. Abone olup beğeni atmayı da unutmayın. Bay bay.